Değerli izleyiciler, İnegöl Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş ve meclis üyeleri organize sanayi bölgesi ile metal sanayi bölgesi arasında yapımına başlanan yeni yoldaki çalışmaları yerinde izlediler.
Organize sanayi bölgesi ile metal sanayi bölgesi arasında yapılan yol çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, A K P İlçe Başkanı Burhan Alıcı ve belediye meclis üyeleriyle birlikte yol çalışmalarını incelediler.
Bir kamyon, kamyon garajına yolu bağlıyoruz. İkinci etap çalışmamız da iki bin sekiz yüz burası. Burada çünkü fonksiyonlu bir geçiş yaptık. Şu anda petrol
Daha sonra bir açıklama yapan Başkan Aktaş, yapılacak olan yolun yirmi dört metre genişliğinde bin metre uzunluğunda olacağını belirtirken yapılan çalışmanın yüz elli bin Y T L'ye mal olacağını söyledi.
Bir kere yapılan çalışmadan bir bahsetmek istiyorum. Malumunuz ise hemen sağ tarafım organize sanayi, sol tarafım ise metal işleri sanayi sitemiz. Sanayi sitemizin daha doğrusu metal işleri bölümü. Şehir hemen güneyimizde. Tabii bu arada ileride yaklaşık altı yüz yedi yüz kamyonun parklandığı kamyoncular garajımız var. Ve bu kamyoncular garajının da sirkülasyonu tamamen organize sanayiyle. Fakat şu an bu yol faal olmadığı için kamyoncularımız Yenişehir yoluna, Alanyurt yoluna çıkmak durumunda ve sanayi sitesinin iç, iç yollarını kullanmak durumunda kalıyorlar. Yüklü tonajlı araçlarla da bu sıkıntılı olabiliyor. Yine bunun yanında şehre girmek durumunda kalıyorlar. Dolayısıyla hem sanayi sitesine girmeden O S B ulaşım noktasında e, düşünülmüş bir yol. Daha önce on sekiz uygulamasıyla bu yol bırakıldı ve üzülerek ifade ediyorum ama buradan bir firmamızdan kaynaklanan bir problem vardı. Ya bu konuyla ilgili esnaf arkadaşlarında belki bazı mağduriyetleri var ama biz iyi niyetlerle firmamıza çağrıda bulunduk. Sağ olsunlar bir miktarını temizlediler, bir miktarını da biz temizledik kendi imkanlarımızla.
Temizliyoruz.
Hala da temizleme işlemi devam ediyor. Yılların cürufu ve pisliği olduğunu ben özellikle burada ifade etmek istiyorum. Aslında bu belediyenin asli vazifesi falan da değil, onu da ifade edeyim. Tabii yapılacak yolun genişliği yirmi dört metre, bin metre uzunluğunda. Şu an bulunduğumuz nokta plan üzerinde anlaşılsın diye söylüyorum. Bulunduğumuz nokta burası. Yani belki şu an bir baba oluşmamış ama bulunduğumuz nokta burası. Kamyoncular garajı şurada, anlayasınız diye söylüyorum. Yani açtığımız yol şu yol. Bunu organizenin birinci caddesiyle direkt birleştireceğiz. Ayrıca hemen buradan ki şuranın da e, yol açımı yapıldı. Yine bu çalışma içerisinde organize sanayiyle de e, şu ara yoldan birleştirilecek. Evet, ikinci caddeyle. bin metre uzunluğundaki bu yolun iki bin yedi yıl sonuna kadar alt temel plant mix temel dolgusu yapılarak trafiğe açılacak.
Geriye kalan yolun on iki metre genişlik, beş yüz metre uzunluğundaki yan yol bölümünün yapılması ise iki bin sekiz yılı içerisinde planlandı ki bu da şu yol. Şu gördüğünüz kırmızı hat e, NATO petrol boru hattı. Açıkçası bununla alakalı da bir buçuk metreye bir yetmiş beş betonarme kesitli kutu box istiyorlar bizden. Çok ağır şartları da var. Biz tabii onları muhafaza altına almak durumundayız. iki bin sekiz yılı içerisinde bu yolu yapacağız. Ama biz öncelikle özellikle kamyoncular garajı tarafı ve metal işlerini buraya geçen bölümde rahatlatmak adına bu çalışmayı gerçekleştireceğiz. Bu seneki çalışmamızda yirmi dört bin metrekarelik yolda ortalama sıfır virgül kırk metre yüksekliği kazı olup on bin metreküp malzeme kaldırılmış durumda. altı bin metreküp alt temel dolusu, üç bin altı yüz metreküp de plant mix temel dolusu yapılacak. Çalışmanın bedeli de kullanılan malzeme yirmi bin ton civarında ve yüz elli bin Y T L gibi de çok ciddi bir maliyet var. Yol biliyorsunuz çok pahalı, ciddi bir maliyet. Ama kritik bir nokta olması hasebiyle bir buçuk kilometrelik bir yol olmasına rağmen ee, sitemizi rahatlatmış olacak. Tabii biz bu arada e, bu yerlerle alakalı boşaltım işlerini devam ettirirken e, ilgili firmalara da gerekli uyarıları, uyarıları yaptık. E, direkt yetkimizde olmamasına rağmen ya konuyu il çevre ve farklı kurumlar takip ediyor ama bizler de duvarların yükseltilmesi, e, içerideki malzemelerin muhafaza altına alınması noktasında gerekli çağrılarda bulunduk.